Firmamız altı yüz elli üç ortaklı, S P K'ya tabi bir kuruluş. Türkiye'de ilk defa vizon türü battaniyeyi üreten bir kuruluşuz. Ee, ürünlerimizi ve markalarımızı Destek Patent'e tescil ettirerek bugünlere geldik. Şu anda markalarımız bütün dünyaca tanınıyor. Bir yıldır Suudi Arabistan'dayız, Tunus'tayız, Cezayir'deyiz. Libya'da on yıldır devam ediyoruz. İsviçre'de on iki on üç yıldır markamızla ürünümüzü satıyoruz. Ee, Hırvatistan'da ve son bir yıldır İran'da çok büyük fabrikalar olmasına rağmen kalitemiz nedeniyle İran'da da bir yere geldik çok şükür. Şu anda kalitemizin çok farklı olması nedeniyle bizim markalarımızı taklit etmelerinin bizim açımızdan bir zararını biz görmedik. Çünkü neden? E, kutuları veya ambalajları açtıkları zaman içindeki ürünün bizim olmadığını müşteriler fark ediyorlar. Çünkü arada çok bariz bir kalite farkı var. Bizim bütün prensibimiz kalite üzerine. Kaliteden kesinlikle taviz vermiyoruz. Kazanmıyoruz belki ama, ama kaliteden kesinlikle taviz vermiyoruz. Şu anda dünyada gerçekten bir numarayız.